Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A3 Royal Pass'inde sezon 4 ve sezon 5 saçı nasıl indirimli bir şekilde ucuz alabiliriz bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hangi PES paketinden alırsak bedava emoji alabiliyoruz bundan bahsedeceğim. Ve en önemlisi Royal Pass dükkanından G paraya nasıl 2 adet kalıcı emoji alabiliriz bundan bahsedeceğim. Bu arada Royal Pass etkinliğiyle birlikte abonelik heyecanı etkinliğinin gelmesini de bekliyorduk. Şu an abonelik heyecanı etkinliği gelmedi. Yaklaşık bir hafta içerisinde etkinliğin gelmesi bekleniyor. Şu an için net bir geliş tarihi yok. Bunun da duyurusunu geçeyim dedim. Şimdi Royal Pass kısmına gelelim. Bu arada günün birinci videosu A3 Royal Pass'i birinci ve ikinci hafta görevleri nedir ve nasıl yapılır? Bu arada sezon mücadelesi görevlerine de yer verdim orada. Hani hangilerini paylaştım, nasıl yapılır diye. O videoya göz atabilirsiniz. Kanala göz atmanız yeterli. Şimdi Royal Pass dükkanına geçelim. Sezon 4 ve sezon 5 saçı oyuna eklendi. Royal Pass seviyeniz 30 olduğunda kilidi açılıyor, yani alabiliyorsunuz. Her iki saç da 1200 UC. Şu an bende sezon 4 saçı olduğu için sendeki yazıyor. Yani bir daha o saçtan alamıyorum. Ya da bende olan eşyadan bir daha alamıyorum. Şimdi indirimli bir şekilde nasıl saç alabiliriz ya da yüz alabiliriz bundan bahsedeyim. Bakın sağ üst kısımda taçlı RP var. Buraya tıklıyorum. Burada RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri bulunuyor. Maalesef bu kısım iOS'ta bulunmuyor. RP Prime'de 300 UC değerinde kupon, RP Prime Plus 900 UC değerinde kupon kazanıyoruz. Her iki aboneliğiniz olursa da 1200 UC değerinde kupon elde edebiliyorsunuz. Bu kuponların kullanım süresi yok. Royal Pass açarken kullanabiliyorsunuz. Saç yüz alırken kullanabiliyorsunuz. Yani Royal Pass dükkanında kullanabiliyorsunuz. Kısaca Royal Pass ile alakalı şeylerde kullanabilirsiniz. Örneğin Royal Pass seçim sandığı açarken kullanabilirsiniz. Şimdi burada yüzeysel bahsediyorum. Detaylı anlatım sağladığım Prime Prime Plus, RP Prime, RP Prime Plus abonelikleri nedir? Hangi aboneliğin ne avantajı var? Eski fiyatta nasıl ucuz abonelik alabiliriz? Bu konu hakkında video paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Ucuzluk demişken ucuza Royal Pass açma, işte ucuza UC çekme taktikleri de paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Bu ay yani birden fazla ucuza UC alma taktikleri paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Hepsi de güncel taktikler. Yani abonelik heyecanı etkinliği büyük ihtimalle zamlı gelecek. Çünkü RP Prime, RP Prime Plus, Prime Prime Plus abonelikleri yani fiyat olarak değişti. Çoğu etkinliğin fiyatı değişti. Şimdi şöyle düşünürsek Custom Pack kişisel paket etkinliğini bekliyorduk. Zamlı bir şekilde geldi. Yani fiyat değişimi oldu. Onun haricinde şu an tek değişmeyen eski fiyattan aldığımız UC etkinliği Daily Special Bundle. Yani UC Station market fiyatı endeksi olduğu için değişti. Ve %200 gelmesi zor. Onun haricinde Daily Fortune Pack var. Orada eskiden aldığımız paketler market fiyatına göre uygundu. Ama şimdi market fiyatına endeksi olduğu için onun da uygunluğu gitti. Yani güncel olarak ucuz ucuz alma taktikleri paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Şimdi biz dükkana geçelim.
Şimdi örneğin işte oradan Royal Pass kuponu kazandınız. Oradan aldığınız indirimli Royal Pass kuponunu işte herhangi bir eşyada kullanabiliyorsunuz. Örneğin ben de hani saçların kilidi kapalı ya seviye 30'dan dolayı. Buradan kilidi açık bir şey de göstereceğim. 150 UC değerinde burada eskort uçak kaplaması bulunuyor. Kupon kullanma diyor. Buraya tıklıyorum. Ben de olan kuponun birini seçiyorum. Bakın buradan 0 UC'ye düşüyor. Yani saç alırken de aynı şekilde kuponunuz varsa buradan kullanacaksınız. RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleriniz varsa 1200 UC değerinde kuponunuz oluyor zaten. 0 UC'ye saçları alabiliyorsunuz. Şimdi diğer ürünlere geçelim. Bombada 1200 UC artı 270 PES puanı olarak gözüküyor. PES seviyem 100 olduğunda deneyeceğiz. Bu arada Royal Pass puanlarıyla yani eşyalar alınabiliyor. Buradan da incelemeyi unutmayın. A3 Royal Pass, Zafer Dansı ve Hançer'i nasıl aldım derseniz ön sipariş etkinliği vardı. 1920 UC'lik PES'ten sipariş verdim. Bir adet çerçeve, dans ve hançeri bedava kalıcı kazandım. Bu arada bu yükseltilebiliyor. Ek bir videoda paylaşacağım. Burada bir zombi dansı bulunuyor. Bayağı iyi. Bunu alacağım. Kaçırmayacağım. Ve bunu nasıl bedava kullanabiliriz? Paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Hatta dayanamadım. O videoyu da göstereyim. Videoya göz atabilirsiniz. Güncel paylaştım. Yani bayağı iyi. Kore yapımı bir zombi dizisi var. Yani o zombi dansındaki hareketler o zombilere benziyor. Şimdi bakalım, bir de hokkabaz diye bir emoji bulunuyor. Bu emojiye benzer bir emoji de dükkanda bulunuyor. Gelin o dükkandaki emoji de inceleyelim. Burada 900 UC destansı emoji. Daha kaydı açmadan önce vardı hokkabazlık emojisi. Bir 400 UC satılıyordu, bir 4000 G paraya satılıyordu. Acaba bug mı oldu ki? Kaydı açmadan önce vardı. Kısacası buraya arada G parayla emoji ekleniyor. Burayı kontrol etmenizi öneriyorum. Şimdi gelelim. Hangi pesten açarsak emoji seçebiliyoruz. 1920 UC'lik PES paketi alırsanız emoji seçebiliyorsunuz. Şu an ben 1920 UC'lik PES paketi açtığım için buradan emoji seçebiliyorum. Burada emojiler bulunuyor. Buradan almak istediğiniz emojiyi tutuyorsunuz ve bu tarafa sürüklüyorsunuz. Ve al dediğinizde emojiyi kazanıyorsunuz. Ben direkt 1920 UC harcamadım. Videonun başında gösterdiğim abonelik kuponlarımı kullanarak daha uygun açtım. Bu arada eski maskesi geldi. Tabii ki de çıkartma taktiğini paylaşacağım. Bu arada günün 3. videosu bu olacak. Bilginize sunarım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsanız cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada farkındaysanız sesimden biraz hastayım.